Değerli öğrenciler, bugün Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerini göreceğiz. Bildiğiniz gibi geçen hafta Asya Hun Devleti'ni görmüştük geçen videomuzda. Bunda da bu dersimizde de Köktürk Devleti, Kutluklar ve Uygurlar üzerinde duracağız. Köktürk Devleti 552 yılında kuruluyor. Asya Hun Devleti'nden yaklaşık 750 yıl sonra kuruluyor Orta Asya'da. 630 yılında da yıkılıyor. Bumin Kağan tarafından kuruluyor. Başkenti Ötüken'dir. Aynen Asya Hun Devleti'nde olduğu gibi başkenti Ötüken'dir. Türk adıyla kurulan ilk Türk devletidir. Bu yönüyle milliyetçi bir devlettir. Yalnız karıştırmamak gerekiyor. Bazen sınavlarda çıkıyor. Aşağıdakilerden hangisi Türk adıyla kurulan ilk Türk devletidir? Öğrenciler ilk Türk devleti kelimesini gördüğü anda hemen Asya Hun'u işaretliyorlar. Arkadaşlar karıştırmamakta fayda vardır. Evet, ilk Türk devleti Asya Hun Devleti'dir. Ama Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti Köktürk Devleti'dir. Haritaya baktığımızda yine Asya Hun Devleti ile aynı coğrafyada kurulmuştur. Başkenti Ötüken'dir. Güneydoğusunda yine Çin var. İkili sistemle devleti yönetiyorlardı. Bildiğiniz gibi ikili sistemin temelini Metehan atmıştı. Doğu'yu Bumin Kağan, Doğu kutsal olduğu için Bumin Kağan kendisi yönetiyor. Batı'yı ise kardeşi İstemi Yabgu'ya veriyor. Bumin Kağan kendisi doğuda olunca Çinlilerle irtibat halinde. Batı'da ise kardeşi batıda bulunan Sasani ve Bizans gibi devletlerle çeşitli ilişkilere giriyor. İpek yolunu ele geçirmek için onlarla işbirliği yapıyor değerli arkadaşlar. Yine İpek yolu önemini koruyor. 38 harfli Köktürk alfabesini icat ediyorlar. Bu kültürel açıdan önemli bir hizmettir. En parlak dönemi Mukan Kağan zamanıdır. Ergenekon Destanı Köktürklere aittir değerli arkadaşlar. Şimdi Ergenekon Destanı'ndan bir resim görüyorsunuz. Detayları kitapta okuyabilirsiniz. İkinci Köktürk Devleti ya da Kutluklar. Türkler bağımsızlıklarına düşkün oldukları için Çin esaretinden hızlı bir şekilde kurtuluyorlar. Kutluk Kağan, İlteriş veya İlteriş Kağan adıyla da anılıyor, tarafından kuruluyor arkadaşlar. Başkent yine Ötüken'dir. Gördüğünüz gibi hem Hunların hem Köktürklerin hem de 2. Köktürk Devleti'nin başkenti Ötüken'dir. En parlak dönem Bilge Kağan dönemidir. Evet, bu döneme özellikle dikkat edelim. Orhun abideleri. Orhun abideleri tarihimiz ve edebiyatımız için önemli olan Orhun abideleri Bilge Kağan, kardeşi Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına dikilmiştir. Orhun abideleri Türk tarihinin ve edebiyatının ilk yazılı kaynağıdır.
Bazen değişik isimlerle de anılıyor. Kitaplarda Orhun abideleri değil, Köktürk abideleri olarak da geçiyor. Ya da abide değil, kitabe, yazıt veya Bengütaş adıyla da anılıyor. Bunu bilmekte fayda vardır. Bu kültürümüz açısından önemli bir belgedir değerli arkadaşlar. Köktürk Devleti'nin yine haritasını görüyorsunuz. Birinci Köktürk Devleti ile aynı coğrafyada kurulmuş. İkinci Köktürk Devleti yani Kutluk Devleti. Başkent Ötüken'i görüyorsunuz yine. Evet, bu dönemde dikilen Orhun abidelerini görüyorsunuz. Orta Asya'da şu anda Moğolistan sınırları içinde. Evet, tarihimiz ve edebiyatımız için önemlidir. Köktürk alfabesini görüyorsunuz. Bu da kültürel açıdan önemli bir hizmettir. Şimdi diğer devlete gelelim. Uygur Devleti 745'te kurulup 850'de yıkılıyor. Uygur Devleti'nin kendinden önceki Türk devletlerinden farkı çok fazladır. Her şeyden önce yerleşik hayata geçiyorlar. Diğer Türk devletleri göçebe, yarı göçebe hayat yaşarken Uygur Devleti yerleşik hayata geçiyor. Başkentlerini de değiştiriyorlar. Ordubal'a taşınıyorlar ya da Karabalgasun. 18 harfli Uygur alfabesini kullanıyorlar. Kağıt ve matbaa gibi icatları Çinlilerden öğrenip kullanıyorlar. Bu da kültürel açıdan önemli bir hizmettir değerli arkadaşlar. Uygurlar diğer Türk devletlerinden farklı olarak dinlerini de değiştiriyorlar. Gök Tanrı dinini bırakarak Maniheizm ve Budizm gibi dinleri kabul ediyorlar. Bu dinlere göre de et yemek yasak olduğu için ve insan öldürmek yasak olduğu için savaşçılık özellikleri zayıflıyor. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Dolayısıyla bu devlette mimari gelişiyor. Çünkü yerleşik hayata geçince artık çadır yerine evler yapıyorlar, saraylar yapıyorlar, surlar yapıyorlar. Bu şekilde şehirler kuruluyor ve mimari gelişiyor değerli arkadaşlar. Hayvancılık bu dönemde gerilerken tarım da ilerliyorlar. Yerleşik hayata geçtikleri için ve dinlerini değiştirdikleri için savaşçılık özelliklerini de zayıflamış oluyor. Göç destanı ve Türeyiş destanı Uygurlara aittir. Bu da kültürel açıdan önemlidir değerli arkadaşlar. Çünkü sınavlarda genelde şey de çıkıyor. Hangi devlette ait hangi destanın olduğunu soruyorlar genelde. Asya Hun Devleti'ne ait Oğuz Kağan destanı vardır. Köktürklere ait Ergenekon destanı, Uygurlara ait Göç destanı ve Türeyiş destanı vardır. Bu destanları karıştırmamak gerekiyor değerli arkadaşlar. Hukuki alanda da ilerlemişler Uygurlar.
Çeşitli belgeler, sözleşmeler, vasiyetnameler bulunuyor. Minyatürde de gelişmişlerdi. Ticarette de ilerlemişlerdi Uygur Devleti. Uygur Devleti adeta uygarlığa adını veren bir devlettir. Birçok açıdan tıpta, resimde birçok açıdan gelişen bir devlettir değerli arkadaşlar. Uygur Devleti'nin haritasına baktığımızda yine Orta Asya'da kuruluyor. Ama bu sefer başkenti Karabalgasun, yani Ordu Balık. Biraz Çin'e yaklaşmış başkent. Zaten Çin'in etkisinden bayağı kalmışlar bu dönemde. Uygur alfabesini görüyorsunuz. 18 harfli. Kültürel açıdan önemli bir hizmettir bu da. Türeyiş Destanı'ndan bir resim görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.